Artık cep telefonunuzdan da ulaşabileceksiniz buraya. Nasıl mı? Bakın şöyle. WhatsApp'tan ya da diğerlerinden haberleşmek için nasıl önce uygulamayı telefonunuza indirmek gerekiyorsa, ondan farkı olmayan basit bir işlemle telefonunuza bağlantı ikonu gelip yerleşiveriyor. bir. Telefonunuzda hangi browser varsa, Chrome, Safari, Firefox, agemiz nokta net giriş yazın. Katılımcı adı hanesine Agemiz bireysel yazın, şifrenizi girin. Paylaş deyin. Buradan ana ekrana ekle gelecek. Ağımız destek grubu ağımızı ekleyin. Sonuç, ana ekranınızda artık şu ikonu görecek ve tıkladığınız vakit dosdoğru buraya gideceksiniz.